Yaklaşık sekiz yüz yetmiş beş bin nüfusa sahip olan Eskişehir'de yaş sınırlamasına ve evde kal çağrılarına rağmen sokaklar dolup taşmıştı. Haberlerin medyada yer almasının ardından harekete geçen Eskişehir Valiliği yoğun kalabalığın bulunduğu iki Eylül, İsmet İnönü bir ve Hamamyolu caddelerini polis bariyerleriyle kontrol altına aldı.
Ama ben de maskemi takarım.
Sadece yaya trafiğine açık olan caddelerde kimlik kontrolü ve ateş ölçümü yapılırken maskesiz geçişlere de izin verilmiyor.
Değerli Eskişehirliler, acil durum olmadıkça evlerinizde kalmanız sizlerin ve sağlığı için hayati derecede önemlidir. Lütfen sokağa çıkmayın.
Polis ekipleri gelenlere caddede ne iş olduğunu soruyor, bariyerli tedbirlerin ardından kalabalık olan sokağınsa oldukça boş olduğu gözlendi. Kanal yirmi altıda iki Eylül Caddesi'ndeydi.
Değerli izleyenler, Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı illere göre riskli bölgeler. Evet, tüm illerde bu riskli bölgeler var. Eskişehir'imizde de var. O yüzden Eskişehir'de kurulan pandemi kurulu bir takım önlemler ve tedbirler aldı. Bu tedbirler çerçevesi içerisinde insanlarımızın yoğun olarak bulunduğu bölgelere girişler kontrollü şekilde, çıkışlar kontrollü şekilde yapılıyor. İşte şu anda da iki Eylül Caddesi'ndeyiz ve iki Eylül Caddesi ile birlikte Hamam yolunda da bu kontroller yapılıyor. Nasıl yapılıyor? Barikatlar kurularak yapılıyor. Ana caddelere girişler bu gördüğünüz barikatlarla önleniyor. Çıkışlar serbest. Ana caddeden ara sokaklara çıkışlar serbest. Ama girişler tek bir noktadan yapılıyor. O da şu anda iki Eylül Caddesi'nin başından ve Hamam yolunda ise Hamam yolunun iki giriş çıkışından ara sokaklarda yine bu barikatlar bulunuyor. Bu yüzden tedbirler tüm şehirlerde olduğu gibi Eskişehir'imizde de artırıldı. Bakın şu anda görüyorsunuz barikatlar kurulmuş ve giriş çıkışlara e, izin verilmiyor. Ancak buradan ana caddeden çıkışlara müsaade ediliyor. Girişler ise kesinlikle yasak. Hele maskesiz bu girişler kesinlikle yasaklanmış durumda.